Gece gündüz demiyorlar, zorlu hava koşullarına göğüs geriyorlar. Onlar kahraman Türk askerleri. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kış operasyonları başarıyla devam ediyor. Irak'ın kuzeyindeki Hakurk bölgesinde başlatılan temizleme operasyonları da titizlikle sürüyor. Milli Savunma Bakanlığı Hakurk bölgesinde yürütülen operasyonlara ilişkin görüntüleri kamuoyuyla paylaştı. Bakanlık videoyu Irak kuzeyindeki Hakurk'ta fedakarca görev yapan kahramanlarımıza selam olsun başlığıyla yayınladı.
Biliriz, ne kar ne dondurucu soğuk sizi yolunuzdan döndürebilir. Biliriz, teröriste ininde hesap sormadan dönmezsiniz. Ve biliniz ki seksen üç milyonun dualarındaki kahramanlar da sizlersiniz. Irak'ın kuzeyindeki Hakurk'ta fedakarca görev yapan kahramanlarımıza selam olsun.